AKSA Süper Lig'in on beşinci haftasında Çetinkaya ile Mesarya Lefkoşa Atatürk Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Utku Hamamcıoğlu, Engin Akkagün, Hakan Gök yardımcılıklarını yapıyor. Başkentte Mesarya'nın vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Çetinkaya atağı Mane ile gelişiyor. Mane topla dribling halinde, Mane kaleye bakıyor. Vuruşu top yandan dışarıda. İlk atak Çetinkaya'dan gelişiyor. Bir başka atak Osman'la başlıyor. Cemal'ın vuruşunda kaleci Süleyman'da kalıyor top. Okan'la başlayan atak. Atağın yönü sağ taraf. Çağrı ceza sahasına bakıyor. Çağrı ortası ön direkte Debouto vuruyor. Top dışarıya gidiyor. Sonuç alamıyor Mesarya. Bir başka atak yine Mesarya atağı gelişiyor. Sert bir vuruş Mustafa Yaşınses'ten, top dışarıya gidiyor. Ataklarını sıklaştırıyor Mesarya takımı. Atağın yönü yine sağ taraf. Son çizgi, içeriye bırakılan top. Mustafa Yaşınses dönüyor, vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Dakika yirmi dokuz, gol Mustafa Yaşınses. Mesarya Çetinkaya karşısında bir sıfır öne geçiyor. Mesarya futbolcularının gelen gol sonrasındaki sevinci Atatürk Stadı'nda bir sıfır öne geçiyor. Atakları da devam ediyor. Uzun gönderilen top Debouto kontrol ediyor. Aşırtma bir vuruş, top ağlara gidiyor. otuz birinci dakikada Debuto'nun attığı golle Mesarya farkı ikiye çıkarıyor. Skor iki sıfıra geliyor. Mesarya iki sıfır öne geçiyor. Sonrasında Mesarya futbolcularının gol sevinci. Mesarya çıkmaya çalışıyor. Okan'la gelişen atak. Okan kaleye bakıyor. Vuruş, top üstten dışarıda. Bir başka atak Mesarya adına gelişiyor. Mustafa Yaşınses. Yine Debouto. Şık bir hareket. Gol pozisyonu, vuruş. Top dışarıya gidiyor. Net pozisyondan yararlanamıyor Debouto. İbrahim Çıdamlı ile başlayan atak Mustafa Yaşınses de olgunlaşıyor. İçeri ortası, kafa vuruşu o noktada Ahmet Kara'dan, kaleci Kani başarılı. Sonrasında savunma uzaklaştırıyor. Doğukan, Mane, Mane topla buluşuyor. Cemal kaleye bakıyor. Vuruşu çok az farkla top dışarıda. Farkı kapatma çabaları Çetinkaya'da ilk yarı adına ama çalan düdükle Utku Hamamcıoğlu'nun düdüğüyle ilk yarıyı Mesarya Çetinkaya karşısında iki sıfır önde kapatıyor. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Mane serbest vuruşu kullanıyor, vuruyor. Kaleci Süleyman başarılı. Atak devam edecek, savunma uzaklaştırıyor. İkinci yarıda Çetinkaya atakları Mane ile başlıyor. Özgür Ongun ceza sahası ön çizgisinde vuruyor. Top yandan dışarıya gidiyor. Sağ taraftan gelişen Mesarya atağı ceza sahası içerisinde Ahmet Kara vuruyor. Top dışarıya gidiyor.
Sol taraftan Mehmet Ali'nin ortası ceza sahasında oluşan karambol, kaleci Süleyman'da kalıyor top. Dönerek vuruş, kaleci Süleyman üst üste başarılı kurtarışlar. Mane ile gelişen atak, Cemal kaleye bakıyor, vuruyor, top üstten dışarıya gidiyor. Farkı kapatma çabaları İbrahim Çidamlı köşe vuruşu, Yusuf'un kafa vuruşunda top ağlara gidiyor. altmış beşinci dakikada Yusuf'un kafayla topu ağlara gönderiyor ve skor üç sıfır oluyor. Mesarya gelen gol sonrasında rahatlıyor. Mane ile gelişen Çetinkaya atağı. Mane ekseni etrafında dönüyor. İkili sıkıştırma var. İçeriye ortası, savunma karşılıyor. Top kornere gidiyor. Sağ taraftan Mustafa Yaşınses'le gelişen atak. Mustafa Yaşınses, hareketlenen isim Ahmet Faik ceza sahasında gol pozisyonu, vuruş, kaleci Kani başarılı. Köşe vuruşu kullanıyor Mesarya, savunma karşılıyor. Atak devam edecek. Ahmet Faik kontrol ediyor. Mükemmel vuruyor, topu ağlara gönderiyor. seksen ikinci dakikada izliyorsunuz. İyi kontrol, rakibinden sıyrılıyor. Muhteşem vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Ve Ahmet Faik'in attığı golle skor dört sıfır oluyor. Genç futbolcu ile golü buluyor. Mesarya takımı Ahmet Faik'la skoru dört sıfıra taşıyor. Serbest vuruş Özgür Ongun direkt kaleye, top üstten dışarıya gidiyor. Maçta artık son bölümler. Gelişen atak İbrahim Çidamlı, sert bir vuruş, top dışarıya gidiyor. Bir başka vuruş İbrahim Çidamlı'dan. Kaleci Kani başarılı, sonrasında köşe vuruşu. İbrahim Çidamlı köşe vuruşunda bu kez kafayla topu ağlara gönderen Sinan oluyor. Dakika doksan, gol Sinan. Mesarya beş sıfır öne geçiyor. Üst üste kafa golleriyle skoru beş sıfıra taşıyor Mesarya. Farka koşuyor Mesarya takımı ve sonrasında da Utku Hamamcıoğlu'nun çalan düdüğüyle doksan dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Çetinkaya sıfır, Mesarya beş.